Biz Türk tarihinde hiç kimsede görmedik. Belki Fatih Sultan Mehmet de çocuklarını çok sevmiştir ama kanunnamesinde diyor ki padişah yalnız oturup yemek yer.
Sizin sanıyorum bu filmi yapmaktaki asıl amacınız çocukların Atatürk'ü doğru olarak tanımasını ve öğretmenlerinin doğru olarak anlatmaları.
Öğretmenlerini ve babalarının ve ninelerinin. Herkesin bu derse hepimizin ihtiyacı var.
Neye dikkat etmeleri gerekir filmi seyrederken?
Film onların hiçbir şeye özel gayret öğretmesine sebep bırakmayacak kadar yalın, basit, unutulmaz. Böyle olsun sık çalıştık. Bir film sanatının bütün trüklerini kullandık, bu kolaylaşsın diye.
Bugüne kadar çok eser yarattınız. Kitaplarınız var, beyaz perdeye aktarılan senaryolarınız var, televizyon için çekilmiş dizileriniz var, bir yığın başyapıt. Peki bu gala öncesinde heyecanınız ne düzeyde?
Ben bunca yıldan sonra doğal karşılayacağımı zannediyordum, yanılmışım. Ciddi bir heyecan içerisindeyim. Çünkü bu filmin anlaşılmasını, tutulmasını, Atatürk'ün doğru anlaşılması için bir aşama olarak görüyorum. Yani bu bir Atatürk açılımına yol açsak diye düşünüyorum. Çünkü Atatürk'ün ölümünden sonra bazı siyasi liderler, siyasi bir konuşma olacak ama yapayım bunu izin verirseniz, kendilerini Atatürk'ten daha akıllı, daha bilgili, daha yurtsever sandılar. Onun yolundan ayrıldılar. Türkiye bugünkü hale geldi. Hiç kimseyi suçlamadan bunu söylüyorum. Bugünkü durumumuzu iyidir demek hem sayıya hem niteliğe aykırı olur. Peki onun yerine işte bir Atatürk açılımı yaparsak, çünkü yakın tarihimizin içinde şimdi Cumhuriyet'in ikinci bölümünü yazıyorum. Bakınız, para yok, uzman yok, model yok. Ve dünya hala sizin karşınızda, hiçbir şey olmasa içeride olay çıkarttırıyorlar. Buna rağmen Türk mucizesi denilen olağanüstü bir olay yaratılıyor. Biz bunu bilmeliyiz ve bunun doğrusunu bilmeliyiz. Bununla gurur duymalıyız. Yanlış bir şey yapıldıysa yanlışları bilip tekrar etmemeliyiz. Güzel şeyler yapılmışsa bunları daha da geliştirip devam ettirmeliyiz. Bizi yönetenler de bilmeli. Bu ders herkes için.
Yani zaman bir Atatürk açılımı zamanıdır diyoruz.
Ben öyle görüyorum. Çünkü bütün sorunların cevabı yakın tarihimizin içinde var. Atatürk İstanbul'daki bir arkadaşına bir mektup yazıyor. Diyor ki burada top tüfek sesleri içerisinde ruhen katılaştığımı hissediyorum. Döndüğüm zaman sizin evdeki o sanat sohbetlerinin inceliğine varamayacağımdan korkuyorum. Bana sanat eseri yollar mısınız? Çanakkale'yi ben böyle anlattım.
Çok güzel.
Çanakkale'de Atatürk.
Peki dersimiz Atatürk'ün devamı. Örneğin dersimiz Çanakkale.
Ya Sakarya, ya büyük tarih.
Dersimiz Sakarya.
Ben çok niyetliyim. İnşallah başarırım.